Oraya başka bir yere. Beğeni alayım.
Bak direkt patlıyorsun. Dolu dolu dolu. Aga gelsenize, beni alın, beni alın, beni al, beni al. Ne yapıyorsun ya sen? Aga nereye gidiyorsun? Aga indim ben, indim. Buna koyayım ya. Yumrukla giriyorlar adamlar bana. Bıçak, bıçaklı, bıçaklı, bıçaklı al, bıçaklı al, bıçaklı al. Tamam al onları arabaya at, al onları arabaya at, seri ol, seri ol, seri ol. Seri ol aga, seri ol. Biri de gelecek bak. At. Bilmiyorum. Benim al. Aga gelin acil eroin şeye gelin ekip. Aga bilmiyorum, bilmiyorlar ki arabaya. Ay ekip. Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Oğlum bunlar niye ses çıkarmıyor?
G P S'i daha yeni aldım.
Tamam gel seri ol.
U M P'yi bak.
Al beni, al beni, al beni hastane.
Bak. U M P, U M P'yi tamir etmişim.
Al beni hastaneye götür.
E siz basıp gitmişsiniz. E ne yapayım ben?
Soy aga şunları soy, beni sonra hastaneye götür.
Kanka bas, Shelby'nin oradan basıp gitmişsiniz. Ben ne yapayım?
Aynen. Git bir tane daha hızlı seri ol. Tamam gir burada, burada soy, burada, burada soy. Soy burada ya, bir şey olmaz. Beni bırak yere. İyi oldu ha. Ana bu şey. Şey değil miydi ya bunlar?
Hadi hadi onu da geçtim.
Vol, bol bolu.
Hadi onu da geçtim. Ha?
Uçakları yok. Ha bu, bu, bu vur onu.
Hayır ya.
G P S'te beni görüyor musun? G P S'te bizi görüyor musun aga?
Ha hadi sen şey.
Beyler G P S'e girdiniz mi? Harbi mi diyorsun?
Ha evet.
Silah çıktı mı?
Hayır.
Ne çıktı başka? Başka ne çıktı? Tamam al onları. Tam diğerini, diğerini de al, diğerini de alın, diğerini de al. Bak arkadaşlar gelmeden diğerini de al. Belki G P S'i vardır. Al önemli tüm eşyalarını alın.
Aga ondan bir Glock çıksın ya.
Niye?
Bıçaklıydı, pembeli olan bıçaklıydı. Belki aşağı koymuştur.
Aleykümselam.
Aga aşağı bulutlarında baksana, belki saklıyorlardır. Bilmiyorum. Vur vur.
Neredesiniz?
Balyoz geç öldürüyor.
Neredesiniz?
Balyoz geç öldürüyor. Balyoz da vur bence, ses çıkmaz, polis gelmez.
Tamam.
Ara oğlum korna, araba geldi, araba geldi, araba geldi. Bin arabaya kaç, bin arabaya kaç. Beni al, beni al, beni al. Dur dur, dur, kaçma, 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 kaçma. Beni al kaç, beni al kaç, beni al kaç.
Ne yapıyorsun? E bunlar?
Beni al kaç, beni al kaç.
Neredesiniz?
Soydun mu sen bunları?
E, Aga G P S'te varız.
Abi G P S kanal ne? Şifre ne?
Ne çıktı o adamlardan?
altmış elli, altmış elli, altmış elli.
Ya.
Adamdan ne çıktı diyorum. Vay arkadaş ya. Satın alacaktım.
altmış elli gel, acil altmış elli.
Ağır silah var mı? Ağır silah var mı? Ne var ne var ağır silah olarak? Ee, A K'ye ne kadar istiyor?
Aga beni alsana, sakın beni bırakma, üstüm dolu. Oğlum öldürmesin. Öldüremez ki ya, GoPro açık.
Ben G P S'e bağlandım ama sizin yerinizi göremiyorum.
A- E, haritayı aç, gözüküyor. Ne vardı üstünde?
Duyuyor musun?